MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle Ortaokul altıncı Sınıf Türkçe Kitabı ikinci Ünite Tema Sonu Değerlendirme Cevapları sayfa yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dörtü inceleyeceğiz. altıncı Sınıf Türkçe Kitabı ikinci Ünite Tema Sonu Değerlendirme Cevapları. altıncı Sınıf Türkçe Kitabı sayfa yetmiş ikiden yetmiş dörte kadar. Seyit Onbaşı'nın fotoğrafı çekilirken on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte bir kahramanlık destanı yazan askerlerimizden Topçu Koca Seyit tam iki yüz on yedi kiloluk üç mermiyi arka arkaya ateşliyor ve gönderdiği üçüncü mermi Ocean gemisine isabet ediyor. Gemi yana doğru yatıyor. Dengesini kaybedip savaş yavaş yavaş sürüklenmeye başlıyor. Bu sırada ikinci darbe Nusret'in döşediği mayınlara geliyor. Müthiş bir patlama. İki dakika sonra gemi artık ortalıkta yok. Çoktan boğazın serin sularına gömülmüş bile. Tabii ki iki yüz on yedi kiloluk mermi kaldırıp tarihe adını altın harflerle yazdıran Seyit Onbaşı'nın başarısı kısa sürede duyuldu. Bu anı tekrar canlandırıp ölümsüzleştirmek için Ordu Fotofilm Arşivi'nin fotoğrafçılarını cephane geldi. Amaçları Seyit mermiyi kucakladığını tuttuğu bir fotoğrafı çekip gazetelerde yayımlamaktı. Bu sayede halkın morali yükselecek ve cephanedeki askerlerimizin başarısı kutlanacaktı. Fotoğraf makinesi hazırlandı. Başarısından dolayı çavuş yapılan Seyit'in mermiyi tekrar kaldırması istendi. Seyit Çavuş birkaç kez denemesinde de mermiyi kaldıramadı. Nedeni ise yine kendisi açıkladı. Bu mermi kaldırma işi fotoğraf çektirmek için yapılacak iş değildir. Düşman yine gelsin, yine kaldırırım Allah'ın izniyle. Bunun üzerine merminin içindeki barut döküldü ve boş mermiyle fotoğraf çekildi. Fotoğraf gazetelerde yayımlandıktan sonra mütevazı kahraman tanındı. Hatta gazetedeki fotoğraf birçok kişi tarafından özenle kesilip çerçevelettirilerek evlere, dükkanlara asıldı. Metin Özdamarlar. Soru bir, iki, üç ve dördüncü soruları metne göre cevaplayınız. birinci. Tarihe adını altın harflerle yazdırmak ifadesi sizce ne anlama gelmektedir? Cevap: Tarihe adını altın harflerle yazdırmak ifadesi bir kişinin büyük başarılar elde etmesi ve bu başarıların uzun süre tanınması anlamına gelir. Bu ifadede Seyit Onbaşı'nın kahramanlıkları ve yaptığı fedakarlıklar unutulmaz olduğunu vurguluyor. İkinci. Ordu Fotofilm Arşivi fotoğrafçılarının cepheye geliş amacı nedir? Cevap: Ordu Fotofilm Arşivi fotoğrafçılarının cepheye geliş amacı Seyit Onbaşı'nın mermiyi kucağında tuttuğu bir fotoğraf çekmek ve bu fotoğrafı gazetelerde yayımlamaktı. Bu sayede halkın morali yüksek ve cephedeki askerlerin başarıları kutlanacaktır. Üçüncü. Seyit Onbaşı'nın fotoğraflarının gazetelerde yayımlanmak istenmesinin sebebi nedir?
Cevap: Seyit Onbaşı'nın fotoğraflarının gazetede yayınlanmasını istemesinin sebebi onun kahramanlık hikayesini ve başarılarını halka paylaşarak moral vermek, ayrıca cephanedeki askerlerin cesaretini arttırmaktır. Dördüncü. Seyit Onbaşı mermiyi savaştan sonra kaldıramamasını nasıl açıklamıştır? Cevap: Seyit Onbaşı savaştan sonra mermiyi kaldıramamasının bunun fotoğraf çektirmek için yapılacak bir iş olmadığını belirterek açıklamaktadır. Düşman tekrar gelirse mermiyi kaldıracağını, ancak bu tür bir hareketin sadece fotoğraf için yapılmaması gerektiğini ifade etmiştir. altıncı Sınıf Türkçe M E B Yayınları Ders Kitabı Sayfa yetmiş üç Cevapları. beşinci. Aşağıdaki bilgilerden doğru olanların sonuna D, yanlış olanların sonuna Y yazınız. Cevap: Yanlış. Hikayelerde yalnızca yaşanmış olaylar anlatılır. Doğru. Hikayeler olay yazısıdır. Yanlış. Hikayelere tekerleme ile başlanır. Doğru. Bir hikayede olay her zaman şahıs unsurları bulunur. Doğru. Hikayelerde olağanüstü kişilere yer verilir. Altıncı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde boş bırakılan yerlere farklı bir geçiş ve bağlantı ifadesi getirilmelidir? A. Yemek masasında oturmak istemişti. Aklı kitapta kalmıştı. B. Resim dersinde orman resmi çizdim. Doğayı çok seviyorum. C. Çanakkale'yi görmek çok istiyorum. Orada tarihin izleri var. D. Askerlerimiz olanakları kısıtlıydı. Askerlerimiz zafere ulaştı. Doğru cevap D şıkkı, askerlerimizin olanakları kısıtlıydı. Askerlerimiz zafere ulaştı olmalıdır. Yedinci. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde yer alan dizeler arasında ses benzerliği bulunmaktadır? A. Bir deli rüzgarın dağlar başında. Ne eser yorulur, ne durulurum. B. Kandili yüzerken uykularda, mehtabı sürükledi sularda. C. Derinden derine ırmaklar ağlar, uzaktan uzağa çoban çeşmesi. D. Sürüler iniyor karşı bayırdan, günün son ışığı vurmuş dereye. Doğru cevap C şıkkı, derinden derine ırmaklar ağlar, uzaktan uzağa çoban çeşmesi olmalıdır. Sekizinci. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim kullanılmamıştır? A. Söylediklerim kulağına küpe olsun. B. Memleketim burnumda tütüyor. C. Dal yanlışlıkla gözüme girdi. D. Haberi duyunca havalara uçtuk. Doğru cevap C şıkkı, dal yanlışlıkla gözüme girdi olmalıdır.
altıncı Sınıf Türkçe M E B Yayınları Ders Kitabı sayfa yetmiş dört cevapları. birinci. Sanatseverlik, ikinci. Vatanseverlik, üçüncü. Liderlik, dördüncü. İnsan sevgisi, beşinci. İleri görüşlülük, altıncı. Doğa sevgisi. dokuzuncu. Atatürk'ün aşağıdaki özdeyişlerin hangileri kişilik özelliğiyle ilgili olduğunu belirleyiniz ve kişilik özelliğinin numaralısıyla ilgili boşluğu yazınız. Cevap A. Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. bir. Sanatseverlik. B. Bu vatan çocuklarımız ve torunlarımız için cennet yapılmaya layıktır. iki. Vatanseverlik. C. Yolunda yürüyen bir yolcu yalnız ufku görmüş kafi değildir. Muhakkak ufkun ötesinde de görmesi şarttır. beşinci. İleri görüşlülük. Ç. Ben kalpleri kırarak değil, kazanarak hükmetmek isterim. altıncı. İnsan sevgisi. D. Verdiğimiz emirlerin yapıldığına emin olmak istiyorsanız da en son gerçekleşmesi ucuna kadar kendiniz onun başında bulacaksınız. Üçüncü. Liderlik. Onuncu. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi isim değildir? A. Bu güzel vatan atalarımızın çabası sonucu ayakta kaldı. B. Köy halkı genç yaşlı demeden cepheye yardıma koştu. C. Seyit Onbaşı kimsenin yardımı olmaksızın mermiyi kaldırdı. D. Sabah ezanıyla askerler cepheye doğru yürüdüler. Cevap C şıkkı Seyit Onbaşı kimsenin yardımı olmaksızın mermiyi kaldırdı olmalıdır. on birinci. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçiş veya bağlantı ifadesi kullanılmıştır? A. Milli mücadele tüm halkımızın desteğiyle zafere sonuçlandı. B. O hiçbir zaman ümitsizliğe düşmezdi çünkü bilgisine güvenirdi. C. Çanakkale bağımsızlığını müjdeleyen bir şehir olmuştu. D. Ay yıldızlı bayrağımız gökyüzünde nazlı nazlı dalgalanıyor. Cevap B şıkkı o hiçbir zaman ümitsizliğe düşmezdi çünkü bilgisine güvenirdi olmalıdır. on ikinci. İstanbul'da çok sayıda tarihi mekan var. Nokta nokta hepsini bir hafta ziyaret edemedim cümlesinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez? A. Ama, B. Ancak, C. Çünkü, D. Fakat. Doğru cevap C şıkkı çünkü olmalıdır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum web sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi dersler dilerim.